Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler, en güzel hafta sonları sizlerin olsun diyerekten yarın borsamız açılacak. Borsa hakkında yorum yapacağız. 2024 yılının son haftasında neler oldu onları konuşacağız ve önümüzdeki haftalarda kısa vadede nelerden getiri sağlayabiliriz, ne yapmalıyız, dolar, altın, borsa, bunu sizlerle konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle kısa kısa notlar aldım, biraz çalışmalar yaptım, onlardan bahsedeceğim. Şimdi Merkez Bankamız en son Aralık ayında faizleri indirdi. Nereye kadar indirdi? 47,5 seviyesine kadar düşürdük. Bankalara baktığımız zaman bankalarda da artık bir para yatırdığın zaman faizleri geri çektiklerini görüyoruz. Yani atıyorum özel bazı bankalar %50, 52, 55 hatta 60'a kadar paran yüklüyse faiz verirken şimdi onları geri çektiler. Mesela bir aylık faize 47 ile 44-45 arasında faiz veriyor. 3 aya 41 ile 45, 1 yıla 34, %34 ile yüzde işte 37-38 civarında faiz veriyor. Yani paramı yatırdım mevduata, artık bir yıl yatırdım %35 ortalama diyelim, %34, 37, 35, 36 faiz veriyor. Yani paramın 3'te 1'i kadar faiz veriyor. Peki ben bu paramı faize yatırmasam 3'te 1 nasıl kazanırım? Nerede kazanırım? %33-35 civarında nerede kazanırım? Bunlardan bahsedeceğiz. Peki faizlerin düşmesi ile birlikte para piyasası fonu çok favoriydi. Yani birçok kişinin hesabında para piyasası fonu adı altında fonlar vardı. Yani gidiyor her ay ondan alıyor, istediği zaman bozduruyor ve nakite aynı gün geçirebiliyordu. Yani mesela bir borsada hisse aldığın zaman 2 gün sonra nakite geçiyor. Vadeliğini paraya yatırdığın zaman atıyorum bir aylığına yatırdın, 29. gün çekeyim desen faizden 1 TL bile faydalanamıyorsun. Yani burada para piyasası fonu çok favori ve iyi bir getirisi vardı. Fakat faizlerin düşmesi ile birlikte para piyasası fonundaki fonlarda da bir geri çekilme olacaktır. Yani ben para piyasası fonunun 2025 yılında faizlerin düşmesi ile ve düşeceği ile ilgili haberlerin olması, yani düşeceğini bildiğimiz için faizlerde geri çekilme olacak ve Merkez Bankası düşmeye devam edeceği için yani para piyasası fonlarının ben para 2025 yılında para kazandırmayacağını düşünüyorum.
Bunu özellikle belirteyim. <clears throat> Peki 2024 yılı Aralık ayında enflasyon ne geldi? 1.3, yani 1 diyelim. Yani piyasada ben anlamadım. Yani 1.3 gelmesi bana çok enteresan geldi. Ben en az 1.65, 1.70 bekliyordum. Çok düşük geldi. Bu da borsa için çok güzel oldu. Yani hızlı da bir hareketi gördük. Yani 1.3 gelmesi 2024 yılı enflasyonumuzun %44.38 olduğunu bize gösterdi. Gıda enflasyonunda ise bence hızlı yükseliş devam ediyor. En çok da yapmış olduğum araştırmada TÜİK'te orada burada patates ve yumurtanın yani bir ayda %12, %13 civarında artış yapması yani enteresan. Neler düştü? Yani giyimde düşüm oldu. Hani geçen videomda da söylemiştim ya. Her 3 ayda 5 ayda bir takım elbise, gömlek alan, işte bilmem çorap alan bir vatandaş artık 3 ayda 2 ayda değil de bunu 6 ayda 1 seneye çıkarttığı için oralardaki satışlar az olduğu için oralarda bir fiyat artışları fazla olmadı. Bunu hep birlikte gördük. Ve sonra ne oldu? Emekliye ve memura zam oranları açıklandı. Asgari ücrete zam oranları açıklandı. %30, memura %15, emekliye %11.54. Yok pardon, emekliye %15, memura %11.54. Emeklinin en düşük emekli maaşı 14.500 TL olarak yaklaşık yuvarlak söylüyorum o civara geldi. Oysa ki açlık sınırının da altında yoksulluk sınırının, yani yoksul sen ölmüşsün diyor yani. Emekliye deniliyor ki sen artık başının çaresine bak, sen ölmüşsün. Yani 14.500 TL bir maaş ile bir emekli nasıl geçinecek bunu bilmiyorum. Ben bu önümüzdeki hafta içerisinde ve ondan sonraki haftaya sarkacak bir şekilde yeni bir düzenleme bekliyorum. Bunun olması gerekiyor ve olacağını da düşünüyorum. Yani en az emekli maaşının, en az, en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine kadar çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. 14,5 lira gerçekten bu devirde çok ama çok yetersiz bir rakam. Hadi diyelim ki emeklinin evi var. Evi olmayanı düşünün. Evi var diyelim. Yani aylık elektrikti, suydu, doğalgazdı, telefondu, yemesi, içmesi, şu bu. Yani zaten minimum 20 bin lira.
Hiç mi bunun ihtiyacı olmayacak? Hiç mi hasta olmayacak? Hiç mi acil bir durumu olmayacak? Yani ne yapacak? Acından ölmeyecek tabii ki. Ama torunundan, damadından, kızından, şundan bundan yardım alarak hayatını devam ettirecek. Durum onu gösteriyor. Yani emekli maaşının zammının Mehmet Şimşek ne demişti? Geçim sıkıntısını çözeceğiz. Bu şekilde emekliye enflasyon karşısında ezdirilmeyeceğiz. Geçim sıkıntısını çözeceğiz ama 14,5 lirada maaş vereceğiz. Sıkı mali politikası uygulayaraktan emeklinin sırtına bu kadar yük bence verilmemeliydi. Tabii ki onlar üstad. Onlar devlet yani. Hükümet. Ona biz sadece kendi fikrimizi burada sunuyoruz. Çok ama çok bence yetersiz. Bunu özellikle söyleyelim. Ve sonra ne oldu? Geçen hafta dolarda ve altında ufak ufak bir kıpırdamalar meydana geldi. Hani bir hafta 10 gün önce sizlere demiştim ki Aralık ayında arkadaşlar ben ocağın sonuna kadar doların bulunduğu yerden 1 TL doları yukarıda bekliyorum. 0.35-40 kuruş yukarı gitti. Daha yılın bitmesine 25 gün var. Ayın bitmesine 25 gün var. Ben bu 1 TL'ye uzanacağını düşünüyorum. 20 Ocak'ta şurada 15 gün sonra Trump seçilmiş başkan başa geçecek. Radikal kararlar alacağını düşünüyorum. Ukrayna-Rusya savaşını bir günde çözerim dedi. Bir günde çözemeyecek. Ukrayna-Rusya savaşını Trump değil, Pentagon istiyor. Bunu Trump farkında değil ama o da farkında olacaktır. Bir günde Ukrayna-Rusya savaşı asla bitmez. Belki bir günde değil de bir ayda belki yavaş yavaş bir barış masasına oturulabilir. Ondan dolayı oradaki iyimserlik devam edebilir. İsrail, gelelim İsrail'e. İsrail Trump başa geçmeden, 15 gün sonra başa geçeceği için, kararlar alacağı için, savaş istemiyorum dediği için İsrail, fırsatçı İsrail şu anda Golan Tepelerinden sonra Şam'ın orada büyük bir dağ vardı. Ne dağ ismini unuttum. Oraya kadar olan kısımları, stratejik noktaları aldı ve Şam'ın da birçok silah depolarını dün gece vurdu. Yani İsrail ilerlemeye devam ediyor. Bakalım bunu durdurabilecek mi? Bunu da göreceğiz. Bunlar borsamız için, küresel piyasalar için tabii ki bir risk teşkil etmektedir. Bunu özellikle belirteyim. Gelelim borsamıza. Enflasyonun düşük çıkması ile birlikte Aralık ayı %1.3 geldi. Bunun düşük gelmesiyle birlikte borsamızda işlem hacminde yüksek bir artış gördük. Öyle değil mi? İyi bir artışla yukarıya hareket etti ve hacimin artmasıyla birlikte de genele yayılmış bir alımla endeksimiz tekrardan 10.000 seviyesinin üzerine ataraktan 10.075 seviyesinden bir kapanış yaptı. 10.000 üzerinde kapanış yaptı diyelim. 75, 65, 45 önemli değil. Şimdi psikolojik destek 10.020, 10.030 seviyelerinde gözüküyor yapmış olduğum çalışmada. 10.020, 10.030 aralığı. Yani bu seviyenin üzerinde biz bu haftayı göreceğiz. Üzerine de çıkacağız. Üzerine de gideceğiz, belki altına da geleceğiz ama önümüzdeki hafta kapanışının 10.020, 10.030 seviyesinin üzerinde olması gerekiyor. 10.200'de deneyeceğiz, 10.350'yi de deneyeceğiz bu hafta içerisinde. 9.850'de alt destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yani açığa satışın olması, hacmi artırması, genele yayılmış alım olması bazı ucuz kalmış hisselerde hareketlerinde beraberinde getirecektir. Burada yani geçen sene olmasa ondan önceki yıllarda Hektaş ve Sasa'nın birlikte hareket ettiği ve çok güzel yatırımcısına para kazandırdı. Ama son bir senede para kazandırmadığını görmüştük Hektaş ve Sasa'nın. Acaba 2025 yılı yine Hektaş ve Sasa yılı mı olacak? Bunu izleyeceğiz. Ve burada bunlara çok güzel para girişi vardı. Ondan sonra en çok para girişi de Türk Hava Yolları'nda gördük. Türk Hava Yolları yani 2024 yılında yatırımcısına hiç para kazandırmadı. 2024 yılında bir hedef koymuştum. Ben Türk Hava Yolları için %20 civarında, hatta 25 civarında altında kaldık. Yanıldık. Yani bu kadar ya küresel piyasalardaki sıkıntılardan, küresel piyasalardaki hareketlerden dolayı oldu. Ve yabancılar çok büyük baskıladı. Ben 2025 yılında daha önceki koymuş olduğum 500 TL'lik hedefi Türk Hava Yolları'nda 2025 yılında göreceğimize inanıyorum. Ve ondan sonra büyük hisselerden bir tanesi de cam sektöründe Şişecam. 2024 yılında hiç para kazanmadı. Ama 2020-2024 yılları arasında 24 yılına kadar çok muhteşem para kazandırdı. Fakat 2024 yılında olduğu yerde saydı diyebilirim. Ben Şişecam ve Türk Hava Yolları'nın Sasa Hektaş'ın da 2025 yılının favori hisseleri olacağını düşünüyorum. Gelelim bankalara. Banka hissesi alınır mı? Bankalar buradan alınır mı? Bankaların faizlerin düşmesiyle birlikte bankacılık sektörlerinin karlarında geri çekilme olacaktır. Bankalarda fazla hareket beklemiyorum. Fakat yabancılar geldiği zaman da yine bankacılık sektörüne gireceklerdir. Yani Çok yüksek bir getiri beklemiyorum. Yani atıyorum Türk Hava Yolları %45-50 getirirse bankacılıkta %20, 15-20 getirir. Sasa %60-70 getirirse bankacılık %20-25 getirir gibi. Ve faizlerin düşmesiyle birlikte önümüzdeki yıl içerisinde bilançolara ikinci çeyrekten sonra yansıyacak. Burada faizlerin düşmesiyle birlikte, işlem hacimlerinin artmasıyla birlikte, açığa satışın olmasıyla birlikte aracı kurum hisselerinin de ikinci çeyrekte çok güzel kar getireceğini düşünüyorum. Aracı kurum işlem yapan hisseler. Mesela yani hemen o hisseyi alın anlamında demiyorum. Aklıma gelen mesela Gedik yatırım olabilir, A1 Katkı yatırım olabilir. Yani Osmanlı yatırım olabilir. Yani Ata yatırım olabilir falan filan. Yani yatırım aracı kurumlarında bir açığa satışla birlikte işlem hacminin artacağı, kredili işlemlerin çok kullanacağı için onlarda da güzel para kazanacaklarını ve hisselerinin de beklentiyi satın alacağını düşünüyorum. GYO şirketleri işte hisseler faizlerin düşmesi ile enflasyonun geri gelmesiyle GYO hisselerinin de hareketli olacağını düşünüyorum. Sadece GYO mu? Hayır. Çimento, demir çelik, cam ve kimyasallar üreten firmalar. Yapı kimyasallar işte Kalekim gibi, Bien Yapı gibi, seramik sektörü falan, taş toprak. Yani bunlarda da 2000 hemen bugün aldım 3 gün bir hafta düştü eyvah gitmiyor gibi düşünmeyin. Hani hep söyledim ya, bunları bir 6 ay 7 ay tutmak şartı ile hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. 3 günlük 5 günlük şeklinde değil, yatırım olarak bunları portföyünüze eklerseniz bence çok güzel. Yani ne dolar, ne altın, ne euro, ne bankaya yatırdığınız faiz mevduatın çok çok üzerinde bir getiri sunacağını düşünüyorum. 2025 yılı bence borsanın hedefi nedir diye bana çok soru soranlar var. Ben 2025 yılında eğer olağanüstü bir kriz, olağanüstü bir siyasi deprem olmadığı sürece ben borsamızın 2025 yılı hedefimin 15-16 bin civarına gideceğini düşünüyorum. Yani borsamız %50-60 civarında getiri sunduğu zaman hisselerinde en az %80 ile %150 arasında iyi kaliteli ucuz hisseleri aldığın zaman o civarda bir yıllık getirilerin olacağını ben kendim şahsen öngörüyorum. Onu özellikle belirteyim. Bir de şunu öncelikle söylemek istiyorum. Yapay zeka denen nalet piyasaya çıktı. <clears throat> O kadar çok tehlikeli ki yani insanlar yapay zekayı kullanaraktan benim sesimi taklit ederekten Benim sesimle birlikte yeni bir Telegram grubu kurdum ben. Bazı arkadaşlarım seninle iletişime geçmek, sohbet etmek istiyorum dedikleri için bir Telegram grubu kurdum. Oraya birkaç defa böyle yorumlar yazdım. İşte piyasa hakkında, dolar hakkında yorumlar yapıyoruz. Yani günlük, haftalık hareketlenmesini beklediğimiz hisselerle de paylaşıyoruz. Ama almak satmak size kalmış diyorum. Defalarca söylüyorum. Fakat benim bu sesimi kullanaraktan bu videomdan neler yapmışlar, ne etmişler bilmiyorum. Benim işte 30 kişilik, 40 kişilik yeni WhatsApp grubu kuracağım diyerekten Telegram'dan bazı üyelere mesaj atmışlar. Kesinlikle bana ait değildir. Ben Telegram grubumdaki kişilere asla, bak tekrar ediyorum, Telegram grubumda bulunan kişilere asla ve asla özelinden WhatsApp grubu kuracağım, şu kadar ücret karşılığında şunu yapacağım gibi veya ücretsiz kuracağım gibi kimseye ben özelden hiçbir zaman bir mesaj atmadım, atmıyorum. Bunu asla unutmayın. O tür dolandırıcı, sahtekar kişilere inanmayın. Elinizdeki 3 kuruşunuzu, 5 kuruşunu dolandırmak için her türlü sahtekarlıklar yapıyorlar. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Tamam arkadaşlar. Yarın borsa ne olur? Yani bu hafta dalgalı olacağını 10.200 seviyesi üzerine 2 seanslık kapanışımız 10.700 ve 11.000 seviyesine hareketleri beraberinde getirir. Eğer 9850 altındaki kapanış ise tekrardan 9575 seviyesine aşağıya doğru geri çekilmemizi sağlayabilir. Bu da sizleri yıldırmak ve bıktırmak için olacaktır. Yani sepetiniz %100 borsa mı olmalı? Ha ben risk almak istemiyorum. Çok para kazanmak da istemiyorum. Paramı korumak istiyorum diyor iseniz paranızı 3'e bölün. Hatta ya çoğunluk borsada olmak şartı ile borsaya da güzel dediğim hisselerden yani bir miktar altın, geri kalan da vadeliye yatır. En azından para kazanma ama risk de alma. Bu şekilde yapmak da isteyebilirsin. Karar senin. Ha ben ne yapıyorum? Ben %100 borsadayım. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.